Mevsimler. Yılın hava durumuna göre birbirinden farklı dört bölümüne mevsim denir. Bir yılda dört mevsim vardır. Mevsimlerimiz ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlkbahardan başlayalım. İlkbaharın ayları Mart, Nisan, Mayıs ayıdır. Hava ne çok soğuk ne çok sıcaktır. Doğa ise çiçekler açar, ağaçlar yeşerir, kuşlar geri döner. Kıyafetlerimiz ince mont ve ceket giyilir. İlkbahar yenilenme mevsimidir. İkinci mevsimimize geçiyoruz. Yaz. Ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Hava durumumuz çok sıcak olur. Doğa, deniz, tatil, güneşli günler bizi bekler. Kıyafet ise ince ve rahat kıyafetler giyeriz. Yaz eğlenceli ve sıcak bir mevsimdir. Üçüncü mevsimimiz sonbahar. Ayları Eylül, Ekim ve Kasım. Hava durumumuz serinlemeye başlar. Doğa, ağaçlar yapraklarını döker, sararır ve dökülür. Kıyafet, mont ve kazak giyilir. Sonbahar doğanın dinlenmeye geçtiği mevsimdir. Son olarak da dördüncü mevsimimiz kış mevsimine geçiyoruz. Ayları Aralık, Ocak ve Şubat ayıdır. Hava soğuk, karlı ve yağmurlu olur. Doğa, ağaçlar yapraksız kalır, bazı hayvanlar kış uykusuna yatar. Kıyafet ise kalın mont, bere, atkı, eldiven giyilir. Kışın en soğuk mevsimdir. Bir yılda dört mevsim vardır. Her mevsimde ise üç ay yaşanır.